Evet. Bugün Unreal Engine'da ara sahne yapmayı göstereceğim. Hadi proje açalım. Açtık projeyi. Bu arada yeni ders videosu gelecek yakında. Evet, bekliyoruz. Evet. Ee, geldi. Çok hızlı bir video olacak. Çünkü çok detaylara girmeyeceğim. Bak şimdi. İlk önce bir sinematik yapmak için bize ne lazım? Buraya giriyoruz, kamera diyoruz. Tamam mı? Kamerayı buraya çekiyoruz. Tamam mı? Çektik buraya kamerayı. Böyle bakıyor şu anda kamera. Tamam mı? Sonra e, şu Cinematics'ten add level sequence mi ne öyle bir şey diyoruz işte. Burada adını giriyoruz. Adı. Evet. Sonra sonra buraya kaydediyoruz. Evet. Sonra <laughs> şimdi e, bu kamerayı ara sahnemize eklemek için ya da bu bir obje de olabilir. Objeyi de ekleyebiliriz. Bu arada kuşum şu anda susmuyor. Tamam. Ekleyelim şimdi bunu. Bu, bunu seçiyoruz referans alırmış gibi. Sağ tıklıyoruz buraya. Actor to Sequencer diyoruz. Oradan referans ekler gibi işte. Add camera actor diyoruz. Buraya kamera geliyor. Tamam mı? Ve biz bunu insan gibi konumlandırırız nasıl kullanacaksak. Tamam mı? Böyle çok garip bir şey oldu. Heh. Ben istiyorum ki kamera başlasın buradan, tamam mı? Daha şuraya kadar gitsin mesela. Mesela. İşte onu yapmak için ilk önce başlangıçtaki transformunu almak için şimdi sıfır sıfırda ya bak şur şurası. Bak bura. Bu sıfır sıfır alıyorsun. Transformunu alıyoruz. Transformunu almazsak, almazsak olmaz. Sonra mesela son son saniyeye kadar, tamam mı? Son saniye olana kadar şuraya doğru gitsin diyoruz. Bu tarafa doğru gitsin. Tamam mı? Sonra tekrar transformunu alıyoruz. Bu kadar. Ama ben şey de istiyorum. Bak bu arada bunu hareket ettirince artık olduğunu kontrol etmek için bunu böyle hareket ettirince kamera da hareket ederse olmuştur demektir. Tamam. Şimdi buraya da bir küp ekliyoruz. Bu da küp de kamerayla beraber hareket etsin. Tamam mı? Böyle.
Bir dakika, şunu ben bir bu heh. Şimdi bunun için de Actor to Sequencer add cube diyoruz, tamam mı? Bu da aynı şekilde add transform. Gene en son alıyoruz mesela. E mesela burada e, buraya burada mesela sona gelip sonra dönmesini isterseniz bir sürü transform alabilirsiniz. Anlamışsınızdır yani. Şimdi bu kübün de transformunu aldık mı biz? Almışız. Sona çekelim bunu. Bu küp sonda buraya gelsin. Kameranın tam önem, önüne. Tamam mı? Kaydediyorum. Bu kadar. Transformu falan öyle işte. Yaptık e şimdi. Content'e geliyor. Burada adı diye bir koyduğum level sequencer geliyor. Orada buraya Cinematics'te iki tane seçenek çıkıyor. Add level sequence, bir de add master sequence. Add master sequence, add level sequence'ları birleştirerek bir tane sinematik e, sahne yapmaya yarıyor. Mesela ilk önce kamera böyle bir geçiyor. Sonra bir anda böyle kesiliyor. Şurada şuradan devam ediyor. Onu e, e, master sequence yapıyorsunuz. Böyle. Şimdi bunu izleyebiliyor muyuz? İzleyemiyoruz tabi. Neyse, tamam. Blueprint'lere geliyorum ben, level blueprint'e. Tamam mı? Oyun başlayınca bunu oynatmasını istiyorum. Evet, begin play diyorum. Play e, play level sequence mi? Hı. Neymiş ya bu? Bir dakika, bir dakika, bir saniye. Bu değil. Ya bunu bir türlü nedense bulamıyorum. Heh, bu. Tamam. Şimdi bu hata veriyor tabii. Şunu şimdi burada bunun referansı var ya, bunu tıklıyorsunuz. Sonra referansı yerleştirmek için hiç sağ tıkla falan uğraşmayın. R'ye basın, sonra tıklayın, geliyor buraya. Tamam. <laughs> Dur bir dakika dur. Halledeceğim. Buraya uymuyor. O zaman başka bir tane karıştırdım. İşte bulamıyorum bir türlü ben bunu nedense. Öyle bir şey var bende. Neden bulamıyorum? Anlamış değilim. Animasyon da değil ki bu. Play level sequence diyorum.
Tamam işte bunu söyleme. Bu değil. Bir dakika bir dakika. Bunu bir şöyle yapalım. Target. Hmm. Get. Olmuyor. Evet, ben bu konuda şu anda bir sıkıntım çıktı. Umarım sesim de geliyordur. Kaydı kontrol ediyorum. Tamam. Nerede bu şimdi ya? Tamam işte. Copy referans. Heh. Bu mu? Aynen aynen. Tamam bu. Sonunda buldum. Tamam mı? Burada aşağı iniyorsunuz. Tamam. <laughs> Hatalı oldu. Burada play var. Bunu alın siz sinematik kısmında. Tamam mı burada? Sonra e, gene bunun referansını alıyorum ben. Tamam mı? Bunu burada convert ediyor. Biz convert etmediğimiz için herhalde kabul etmemiş o. Şimdi başlatıyorum. Başta sinematik giriyor bakın. Sonra bitiyor. Yalnız e, şunu söyleyeyim. Bunun F P S'ini de ayarlasın. altmış F P S yapayım mesela. Şimdi daha güzel olacaktır. Evet. Ama ben şu olayı bilmiyorum. O orada başlayınca yanlar siyah geliyor ya. Bunu tam ekran yapmayı ben de bilmiyorum. Ben bildiğim kadarını anlattım. Evet, bu kadar. Bu. Başka bir şey yok. Görüşürüz.